Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir kargo açacağız. Bu markayı ben 2-3 gün önce falan gördüm. Çok güzel ajandaları var. Ve ben de 1 Eylül'de almak yerine birazcık gecikmiş ajanda aldım. Yani birazcık gecikmiş oldu. Şimdi göstereceğim. Çok güzel. Yani bayılacaksınız. Ve de sizce ben hangi renk almışımdır? Açayım. Açtık şöyle bir kutu. Yırtmak istemiyorum. Yırttım bayağı. <laughs> Daha çok yırttım. Şu an daha böyle bir şey çıkıyor. Sizce hangi renk bu, görüyor musunuz? Sarı. Sarıdan başka bir şey alamam. Ve bir tane de hediye göndermişler. Ya Allah'ım yarabbim, bakın. Ne kadar güzel. Görüyor musunuz? Ya şu güzelliğe bakın ya. Bunu neden aldım? Çünkü tabii ki de ders programlarını buna yazacağız. Bakar mısınız arkadaşlar, ne kadar güzel ya. Çok güzel bir sarı ve lacivert Fenerbahçe yani. Böyle. Şöyle. Böyle bir şey. Çok güzel. Yani bunu ben zaten videolarımda çok kullanacağım. O zaman görürsünüz. Ben biraz aşk yaşayayım, görüşürüz. Bye.